Çetin Usta denen enayi de.
Oh evet, bugün Yaman Baba Parti'yle altımıza sıçtık.
Hazine videoya başlamış şekliniz.
<laughs> Oo çok baba proyum değil mi arkadaşlar? Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Uhu.
O birinin canı bir.
E, yeni,
İnandın değil mi lan? İnanıp altına sıçtın. Doğruysa.
yeni araban sanayideyse.
Bana ne? Önce böyle olması lazım şarkının. Havada kırk, havada altmış bir. Oh my god, aimbot.
Oğlum sakin dur lan. Götün mü boklu yoksa?
Adam var. bir H P, four box left.
Ne full box amına koyayım. Bokum full box.
Her aa, adam olacaksın daha.
Yeni araban Çetin Usta denen enayi değilse.
Ah!
Ne oldu?
Düşüp ölüyordum. Yüksekten düşüp. Bacağımda. Çetin Usta denen enayi de. Sen uçursun, titrersin, girersin şimdi.
Aa lan yapım yokmuş aga, ölüyordum az kalsın amına.
Girersin şoktan. Renkler renge. T iki bir twelve.
üç iki bir twelve time başladı countdown, sana bana kilo yapılırsın kuluk kuluk kuluk.
One, two,
Burası merkez fight siktir lo.
eight. Brrr, aynısı olsun bize lucky İtali.
Altımda masmavi İtali forma.
Olmadı.
Bow, bow. Beni araban Çetin Usta'nın enayi değilse. Oha, LeBron James misin mübarek?
Kim? Kim kim?
Aa yok, bir basket potasının içinde bir tane robot vardı da o, ona dedim.
Ha. Ben de bana LeBron James dedin sandım ben.
Lan sen basket oynamayı mı biliyorsun lan bot?
Evet.
Seni yenerim ha baskette ama he.
Aa, aynen.
Oğlum bak sen benim ne kadar iyi oynadığımı bilmiyorsun.
Ben de size maç basam yandıran bana.
Sen benim ne kadar baba pro basket oynadığımı bilmiyorsun ki.
Ya şarjım bitiyor ya.
Anlamıyorum.
Abi hayır ya. Kolun şarjı bitiyor. Aga ben yan koltuğa geçiyorum. Bir şey olursa kolu tekrar elime alırım ama şu an kolu şarja takacağım aga.
Okidoki.
Bak arabadayım, bekliyorum burada. Sakın ola altına sıçma.
Çatışma var. Ben dalıyorum adamlara, en kötü ölürüz. Korkanın çocuğu olmaz kanka.
Ya yüzlersin çocuğu.
Öleceğim, ölür, öleceğim zaman falan yardım iste gelirim. Adamlar iyi mi oynuyor?
Ne bileyim oğlum, birbirlerine benzin istasyonu patlatıyor adamlar amına koyayım.
Tamam. İyi oynamıyorlar mı, oynamıyorlar mı? Bana onu söyle.
Bir tanesi araba sürüyor şu anda, onu görüyorum. Heh. Oha, orada. Aga ben tüm yapımı mal mal şeyleri harcadım ya. Lan nerede? Yaman arabaya bin.
Süpermen.
Yaman arabama, araba, arabana al beni. Yaman arabana al beni. Çok yakında. Lan yakında amına.
Partu geliyorum Partu. Hayır ben Süpermen olmalıyım. Özür dilerim Bartu bokumu ye.
Tamam Yaman sana salacağım. Yaman yapma.
Özür dilerim Partu ama bunu yapmak zorundayım.
Sana salacaktım Yaman. Aga lan tilki tesisinde bekleseymişiz.
Özür dilerim.
Resmen Süpermen olabilirmişiz lan. Bak abi şurada bir adam geliyor.
Hayır alabilme şansımız var oğlum.
Bak. Bak.
Hayır! Adam aldı kanka, gözümün önündeydi. Şerefsiz kuş olarak aldı. Tepende bu arada Superman.
Aga çok güzel video kaydı çıktı bu arada.
İsmi de My Name is Spider-Man. Abi nasıl aldı onu ya?
Ah be.
Şarj ol artık. Şimdi bu kola sokayım ben ya. Bir şeyle çalışmıyor ki evimdeki ya.
Aga bu arada bu Superman Krypton'lu formu çoğunlukla yüksek tepelere düşüyor, haberin olsun.
Ne yapayım Tibetman.
Geldi Superman geldi. Yok gelmedi.
Bundan sonra bu arada bundan sonraki Türk tesisine atlayalım, şey yapalım.
Aga hep aynı yere düşmez ki.
Bekleyelim. Düşmesin, yakında olur da adam var burada. Ya zor bela.
Geldim.
Zor bela o kolu şarj ediyorum. Siz geliyorsunuz lan! Oğlum bak sizlerin intikamımı almazsan benim adım ne? Heh, öyle. Bokumu.
Aga çok güzel video kaydı çıktı. Adam sıkıyor bir bir bir, bir patlattı kafasına.
Ya bokumu yiyin ya abi ya.
Aga artık tryhard oynayamıyorum ya. Bir Balıkesir'e gittim geldim. Oynamayı unutmuşum.
Biliyor muydun ki sen oynamayı?
Yani seni yenecek kadar biliyordum.
Ya inanan ben. Ve küçük ezik Bartu.
Yeni Doblos. Yaman?
Ne? Verecek mi bana?
Yok.
Tamam o zaman ne işaretliyorum bok.
Video kaydını durdurayım mı ya?
Sen bilirsin.
Çok güzel. Aha çalışma var.
Tabii.
Çalışmaya gidene kadar durdurmayacağım.
Ya triple atacaktım.
Tepte tepte bir tanesi. Arabaya geldi.
Oh my god, four box. Oh my god, arabadaki adamın four box at.
Adamın araba patladı ki zaten. Arabayı patlatsak ölecek zaten. Aga adam. Oh tamam.
Oh, iki kişiler.
Hepsinin yeri belli oldu.
Triple.
Arabayı binmeyin artık ya. Kaldırın Battle Royale'den arabayı. Vallahi diyorum bak.
Aga birine four box attım, arkadaşı geldi.
Geliyorum, gelmeye çalışıyorum gelebilirsem. Kaçmayın ya. Vallahi diyorum kaçmayın.
Aga adama çok güzel four box atmıştım ya. Görmen lazımdı.
Oha.
yüz bir. Bedava kostüm yüz bir.
Lan ben kimden hasar yedim?
Bet. Canım çok az. Ona da vurdum bu arada baya. Ya oğlum. Gel buraya. Allah'ın götü boksu ya.
Yetti artık vallahi diyorum bak.
Sıçmam bile bu adamlardan daha güzel.
Harbi.
Çetin Usta denen enayi de bunun ikidir büyük ihtimalle bir de ben.
Ama Superman'in de ne yaptığı belli değil bak vallahi diyorum ya.
Boss'u kesmeye çalışıyor amına. Gitmiş Süpermen olmuş adamın yaptığı işe bak.
<laughs> Oo.
Süpermen güçlerine sahip rakip takım.
Aga mesela Superman gücünü alan bir adam öldüğünde Superman gücü yere düşüyor mu?
Hayır o.
Hı.
Süpermen'in bir tılsım falan yok değil mi?
Yok aga bir tane böyle şey var sadece. Superman'in amblemi var. Değiyorsun Superman'e dönüşüyorsun.
Onu biliyorum ama.
Aga beni arabaya alıp taşısana yan koltuğa oturtup. Hayır. Triple. Hmm, tık tık. Oh my god. Triple.
Lan ooo.
Yüce bak.
Yaman pırtla bak triple atıyor. Quad atmayı deneyeyim mi?
Dene bakayım.
Oo quad'a bak. Lan. Lan. Du Mert lan.
Ne, ne yapıyorsun amına?
Oğlum duvar atamıyorum. Ha? Oğlum bak. Delirtmeyin adamı ha. Oğlum delireceğim bu arada. Harbili diyorum bak. Aha, al attım sana quad.
Ben triple açtım.
Lan.
<laughs>
Kafanı sokayım tamam. Aga canlandırma Allah.
Oh my god.
Ya şımarma hadi ya. Yaman aga şımarma hadi ya.
One H P? Relax. Hı.
Ama ay, adam geldi ha. Geri zekalı.
Lan ishal.
Ha al.
Kaçmasana kanka, otistik misin? Lan arkam. Ya Bartu ya.
Ha al amına koyayım geri zekalı.
Aga ne kadar ne kadar botsun ya.
Lan mal mısın?